Şimdi arkadaşlar TikTok'ta biliyorsunuz ki sandık olayı var ve sandıktan ne çıkarsa bize elmas kazandırıyor. Yani bunlar bir hediye, karşı tarafa hediye atmak için kullanılan elmaslar. Bunları farklı bir hesabınız varsa o hesaba canlı yayın açıp kendinize hediye olarak bir şeyler göndererek paraya çevirebilirsiniz. Bakın ben bir saatte yüz tane elmas topladım. O da nasıl topladım? Böyle Arapların biliyorsunuz kanalları var. Şu gördüğünüz Arap kanalı mesela. Arap hesabı. Araplarda genelde elmaslarda çok yüksek elmaslar verebiliyorlar. Bu kaç elmas veriyor mesela? bin tane elmas beş yüz kişiye kadar dağıtmış. Bu iyi mesela, ideal ve üç dakikası var. Şimdi bunun için otomatik tıklama programına ihtiyacımız var. Herhangi bir biri olabilir. Bu da olabilir. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunda ufak bir ayar var. Onu yapacağım ben size. Onu yaptığınızda kesin kesin elmas kazanma olasılığınız çok yüksek. Şimdi bakın bunu açtınız. Değil mi? Böyle açtınız. Gerekli izinleri verdiniz. Oraları anlatmıyorum. Çünkü bu programı anlatmadığım için bu programın ufak bir ayarını anlatacağım. Onu yaparak sandık kazanabilirsiniz. Şimdi bunu şu alttaki çoklu hedef modunu etkinleştir diyorsunuz. Bakın ben daha önceden burada TikTok diye yaptım. Yeni bir yapılandırma yapacağım ve ona isim verebiliyorum. Şimdi yeni yapılandırmayı yaptım. Şu anda bu ikinci yapılandırmam oluyor. Şöyle ayarlara tıklıyorum bakın soldan. Burada zaman miktarı bölümü var ya. Burayı üç dakika, iki dakika, bir dakika olmak üzere sandığın açılacağı süreyi yazacaksınız. Ben buraya şimdi sandık bir dakika kala, yani bir dakika basıp bir dakika boyunca basmasını sağlayacağım. Burada onu ayarlıyorum. Tamam. Şimdi tekrardan o videomuza geri geliyorum. Evet, şu an canlı yayın zaten. Sesini kıstım bu arada.
وفتحت لايكات كده عندكم أجيب من عندي والله يا اخواتي.
Bakın sürekli bu arkadaş sandık dağıtıyor. Millete şey yapıyor. Abone kazandırıyor. Şimdi tıkladım buraya. Sandığa tıklıyorum. Bir de gelse. Evet, geldi. Şimdi burada biliyorsunuz takip etmemiz gerekiyor. Takip ediyorum. Takip ettikten sonra bir dakika kala şuraya bir tane atıyorum. Buna hemen ayar yapıyorum. Buraya kırk milisaniye diyorum. Tamam diyorum. kırk milisaniye bir tane daha atıyorum. Şuraya getiriyorum. Bir tane daha atıyorum. Buraya getiriyorum. Bir tane daha atıyorum. Çok fazlaya da gerek yok. Şuna tıklayıp bunları gözle, şu gördüğünüz yere tıklayıp şöyle Şu taşıma ikonu var ya, ona tıkladığınız böyle küçülüyor ve tıklamalar görünüyor. Şimdi bir dakika kalayı ayarladık ya. elli dokuz saniyede basıyoruz. Hop bastık. Şimdi bakın şu an tıklıyor. Şu an sürekli oraya tıklıyor. Sürekli tıklıyor, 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 tıklıyor. Biliyorsunuz ki bir dakika boyuncaya kadar ayarladığımız için bir dakika durduğunda duruyor ki biz zaten tıklamış oluyoruz ve durduğu için de arka planda herhangi bir şeye basmıyor. O yüzden sıkıntı olmuyor. Şu an tıklıyor. Bakın ses açıp kısmaya bakıyorum. Kendi kendine geri atıyor. Çünkü oraya tıkladığı için sürekli. Şimdi bakın. Bekliyoruz. yirmi yedi saniyemiz var. Bu şekilde çok büyük, bakın çok büyük kanallar da var. Böyle on bin elmas atanlar var. beş bin elmas atanlar var. Onları bulmanız sizin elinizde ve oralarda turlarsanız, özellikle Arap kanallarında bu olay çok var. Arap kanallarına gidin diye öneriyorum ben size. Onlar çok fazla bu tür şeylerde elmas dağıtıyorlar. Çünkü onların derdi para değil. Tamamen şey, abone. Bakalım. Evet, iki jeton aldık. Bakın gördünüz. Ben burada çok fazla jeton da aldım. Bu arada otomatik tıklama durdu. Fark ettiniz mi? Bakın play tuşu var bakın. Kendi tıklamayı bıraktı. Bu şekilde inanılmaz elmas toplayabilirsiniz. Yani hiç bu sizin elinizde. Ne kadar toplamak istiyorsanız bu şekilde toplayabilirsiniz. Bu bir TikTok hilesi diye geçer ama hile değildir. Çünkü siz tıklıyorsunuz yani. Kendiniz de tıklayabilirsiniz ama bir an önce en önce tıklamanız için bir şeye, uygulamaya ihtiyacınız var. Çünkü farklı bir şekilde yapamıyorsunuz. Bu şekilde hızlı bir tıklamayla bakın iki jetonu hemen anlatırken kazandım. Burada benim en yüksek yüz seksen küsür elmas çıkmıştı bir, bir ara. O da çok sürpriz oldu. Bazen olabiliyor. Bakın bazen sayıyı düşürüyorlar. Kişi sayısı düştükçe rakam artıyor. Jetonlar bu sefer şey yapıyor, daha fazla dağıtılıyor. Şimdi bu arada bu arkadaşı şimdi şey yaptık. Buradan kazandık değil mi elması? Elması kazandığımız için şu sağ üstte bu ekranı kapatmadan şu arkadaştan takipten çıkın. Ki onunla işiniz olmasın. Siz zaten elmasınızı aldınız. Artık gidebilirsiniz yani. Hiç o şey yapmayın, beklemeyin. Devam edin yolunuza. Bakalım farklı elmaslar neler var diye devam edin. Bakın bakalım bir tane daha sandık geldi. Bu da iki yüz elli kişiye kadar bin elmas. Yani bin elması iki yüz elli kişiyi dağıtacak. O şekilde kazandıracak. Beraber bunda da deneme yapalım. Buraya kadar izlediyseniz bunu da izleyin. Bu arada bunu takip etmiyoruz. Takip ediyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Takip etmezseniz sandığınız kesinlikle boş çıkar. Haberiniz olsun. Şu anda da boş çıkabilir. Çünkü üst üste bazen vermeyebiliyor. Bazen de yüksek de verebiliyor. Hiç belli olmaz. Bakalım şansımıza ikinci elmasımız ne çıkacak? Merak ediyorum.
Yani buraya kadar umarım anlamışsınızdır. Program bu şekilde kullanacaksınız. Bu programın farklı özellikleri de var arkadaşlar. Yani buna tıkladığınızda şöyle gördüğünüz gibi şu gördüğünüz ok işareti sürükleme işareti oluyor. Artı işareti bu gördüğünüz ikonları koyuyor. Eksi işareti de buradaki ikonları çıkartıyor. Ayarlar kısmında dediğim ayarı yaptıktan sonra başka bir ayarla hiç dokunmanıza gerek yok. Bakın buradaki gibi şu gördüğünüz ayarlardan başka hiçbir şeye dokunmanız gerekmiyor. Şu gördüğünüz config bir yazan, en üstteki config bir yazan benim deminki gördüğünüz TikTok var ya. O TikTok gibi görünen yer. Birazdan şu anda sandık için uğraştığımız için orayı birazdan göstereceğim. Burada zaman miktarı bölümünü ayarladık. Bakın gördünüz. Süresiz çalıştır derseniz sürekli tıkladığı için sandık açılır, açılınca arkadaki hediyeleri seçer. Belki de elmasınızdan kullanabilir yani. O yüzden sandığı açma yani sandığı açtık, kazandınız ve var olan elmaslarınız da gider gitme şansı da var yani. O yüzden öyle bir şey yapmayın. Dediğim gibi zaman miktarı. Burayı üç dakikada ayarlayabilirsiniz. Elma şey sandık ne olacak? Mesela üç dakikaya gelince sürekli tıklasın. Ben şimdi bunu iki dakikaya alayım. iki dakikaya gelince sürekli tıklasın. Yani daha doğrusu iki dakika boyunca sürekli tıklasın. Yani şey olmasın. üçün yani iki dakika nokta bir saniye sonra tıklamayı durdursun yani. Bir daha tıklamasın. O şekilde ayarlayacağız. Bakın şu anda kaç saniye var? iki dakika on sekiz saniye. Bakın şimdi. Şimdi tam böyle bir dakika elli dokuz saniyede tıklayacağız. Unutmayın. Şimdi burayı açık bıraktım. Bakın şimdi iki dakika sıfırlandı. Hop. bir elli dokuzda bastım. Şu anda alabildiğince tıklıyor ekrana. Ekrana tıklıyor. Bakalım kazanabilecek miyiz tekrardan göreceğiz. Ayarlarımız, ayarlarımızı bunun dışında farklı bir ayar yapmanıza gerek yok. Bu hile diye nitelendiriliyor ama aslında hile değil. Sadece herkesten önce tıklamaya çalışıyoruz ve yani biliyorsunuz burada kaç kişi var şu anda? bin dört yüz kişi var. bin dört yüz kişide en hızlı tıklayan kişi kazanıyor. Bu internetin hızınıza da bağlı. Onu da unutmayın. Bakın burada takip ettik. Onu unutmayın. Şu gördüğünüz diğer sol taraftaki sandık, eğer ki bu şeyde TikTok hesabında kalacaksanız ona da tıklayın. Arada bir ondan da çıkıyor. Ben şimdi ayrılacağım için size sadece elmas nasıl kazanılır onu gösteriyorum. Son bir dakikaya geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Abone olmadan giderseniz ayıp edersiniz. Ayıp da etmeyin yani. Bakın bekliyoruz şimdi.
Son raddeye geliyoruz. Son kırk altı saniye, kırk beş saniye. Bu arada ben videoyu hızlandırmıyorum. Gayet samimi bir şekilde akışına göre şu anda izliyorsunuz. Bakalım ne olacak göreceğiz. Kaç elmas çıkacak. İnşallah sıfır çıkmaz da ümidimizi yitirmeyiz. Hazine boş çıkabiliyor çoğunlukla. Çünkü sizden daha hızlı tıklayanlar oluyor. İnternet ağınız kopuyor, bağlanıyor vesaire. O tür şeylerden dolayı zaten kazanamıyorsunuz. En hızlı tıklama yolu bu. Başka türlü tıklayamazsınız. Evet, son on saniye girdik arkadaşlar. Şimdi bakın on saniye sonra kendi otomatik durduracak. İyi izleyin. Şurada görüyorsunuz durdurma işareti direkt play işaretine dönecek. Hop, bakın döndü. Gördüğünüz gibi sandık boş çıktı. Her defasında kazanamazsınız ama çoğunlukla da kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir sonraki videolarda ve kanalımdaki diğer videoları izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmadıysanız abone olmayı ve beğendiyseniz yorumlarınızı eksik etmeyin.